Kolay gelsin. Yıldırım Belediyesi Çevre Koruma Müdürlüğü'nden geliyoruz.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Atık yağlarınız varmış. Yağları almaya geldik abi.
Abi şöyle buyurun. Ee, vermiş olduğunuz bu hizmetten dolayı teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bunların kanalizasyonlara gitmemesi, e, bunları bu şekilde toplamanız bizi memnun ediyor, mutlu ediyor.
Biz Belediyesi'nin yapmış olduğu yağ kampanyasına karşı bizim de size verdiğimiz suyumuz var.
Teşekkür ederiz. İyi çalışmalar diliyorum.
Rica ederim. Sağ ol.
Yıldırım Belediyesi Çevre Koruma Müdürlüğü'nden geliyoruz. Atık yağlarınız varmış.
Sağ olun, Allah razı olsun. Çok memnun. Allah işinize
iki litre yağ, on litre su veriyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
İyi günler, sağ olun.
İyi günler. Ya ya şeye çıkarız ne
Tamam, bastım. Çevre Koruma Müdürlüğü'nden geliyoruz. Atık yağlarınız varmış.
Evet, biliyorum kampanyayı. Çok teşekkür ediyoruz böyle bir kampanya yaptığınız için.
Rica ederim. Siz de doğaya zarar vermediğiniz için biz teşekkür ederiz.
Hem yağları değerlendiririz. Aynen öyle. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Hanımefendi, yağlarınızı aldığım için şimdi size su vereceğim.
Balık tutuyor ben.
Evet, dört litre yağ aldık. dört litre helal aldık.
Tabii biz şehrimizi, dünyayı aslında gelecek kuşaklarımızın emaneti olarak görüyoruz. Dolayısıyla atıklarımızın da geri dönüşülebilir olması bizler için önemli. E, Maalesef çevrenin önemini işte Marmara'da yaşadığımız müsilaj felaketiyle e, birlikte çok daha iyi gördük. E, Bu noktada bu bilinci, çevre bilincinin hemşehrilerimize daha iyi aşılamak e, adına hem bir takım etkinlikler hem de bir takım uygulamalar gerçekleştiriyoruz. En son yaptığımız bir uygulama da bir litre atık yağ getirene beş litre kaynak suyu hediye ediyoruz. O anlamda tabii sadece bizim ister muhtarlık olsun ister belediyemizin hizmet noktaları olsun buraya bırakanlara da böyle bir takas gerçekleştiriyoruz. Hem de vatandaşlarımız bizim çağrı merkezlerine not bıraktıklarında evlerindeki e, atık yağları, kullanılmış yağları alarak onlara beş litrelik e, su hediye ediyoruz. iki yıl içerisinde otuz altı ton e, atık yağ e, toplamış olduk. Yine yirmi üç ton civarında da elektronik atık topladık. Elektronik atıkta da e, tasarruflu ampul hediye ediyoruz. Getirilen atığın miktarına göre arkadaşlarımız e, böyle bir yine takas gerçekleştirmiş oluyor. E, tabii sadece e, bunlar değil, bilhassa ambalaj atıklarının e, toparlanması noktasında da kendi tesisimizi e, kurmak üzereyiz. Tüm hazırlıklarımızı tamamladık. Bakanlığımızın desteğiyle birlikte inşallah e, T A T dediğimiz toplama ayrıştırma tesisini inşallah yakın bir zamanda e, kurmuş olacağız. E, bir de e, semt pazarlarımız var. Yıldırım'da kırk dokuz adet semt pazarımız var. Buradaki pazar atıklarından da e, kompost, e, gübre e, elde ederek e, bu organik atıklarda e, istifade etmiş olacağız. Bunu da e, tarımla uğraşan hemşehrilerimize hediye edeceğiz.